Gluteni kötüleyen, bırakınca daha sağlıklı olunacağı yönünde cümleleri sıklıkla duymuş olabilirsiniz. Gluten intoleransı olan kişiler gluten tükettiklerinde kabızlık, şişkinlik, hazımsızlık gibi şikayetler yaşayabilir. Ama bu durum sağlıklı bireyler için geçerli değildir. Peki gluteni kesen bireyler nasıl daha iyi hissettiğini ve kilo verdiğini söylüyorlar? Çünkü gluteni çoğunlukla soslu, yağlı makarnalar, poğaça, pasta, kurabiye, börek, çörek gibi ürünlerden aldığımız için bu ürünleri hayatınızdan çıkardığınızda basit şeker ve basit karbonhidratları da hayatınızdan çıkarmış oluyorsunuz. Aldığınız enerjinin büyük bir kısmını kestiğiniz için de kilo vermiş oluyorsunuz. Gluteni hayatınızdan çıkarıp yerine pirinç, mısır, fazla protein ve fazla yağ içeren ürünleri dahil ettiğinizde kalp damar hastalığı, tip 2 diyabet gibi kronik hastalıklar için risk artabilir. Ayrıca glutensiz ürünlerde kıvam artırmak için daha fazla yağ kullanıldığını ve sonuç olarak daha yüksek enerji içerdiği unutulmamalıdır. Glutensiz ürünler çölyak hastaları ve gluten intoleransı olan kişiler tarafından tüketilmelidir.